Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sararmış, solmuş, dökülmüş, yaprakları buruş buruş olmuş yılbaşı çiçekleriniz var ise bunlara sizler için harika bir e, vitaminler önereceğim. Özellikle yaz aylarında bu söylediklerime e, sıkça rastlayabilirsiniz. Yani yaprak dökülmeleri, sararmalar, buruşmalar. Bunun için çiçeklerinize birkaç tane bakım ve vitamin yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle yılbaşı çiçekleri için söylüyorum. Çünkü bunlar bir kış çiçeği olduğu için çiçekler, e, yılbaşı çiçekleri yaza, yani sıcağa çok dayanıklı olamayabiliyor. Yani çok sıcağı sevmiyor arkadaşlar. Yazında kışın gibi serin, havadar bir ortam yaratmamız lazım e, yılbaşı çiçeklerimize. Şimdi böyle gördüğünüz gibi birkaç saksı yılbaşı çiçeklerimin e, videosunu sizlerle hazırladım. Birazdan büyük yılbaşı çiçeklerimi de göstereceğim. Dediğim gibi yaz aylarında yılbaşı çiçeklerimizin coşması için bakın yeni yeni dallar, yeni yeni yapraklar çıkartarak büyüme hızının artması için birkaç vitamin söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizlerle zaten hemen hemen her gün çiçeklerle ilgili videolar paylaşıyorum. Özellikle yaz aylarında yılbaşı çiçekleriyle ilgili paylaşımlarımı yapıyorum. Her yılbaşı çiçeğimin dalında yeni yeni yapraklar çıkmaya başladı ve bu yaz boyunca, hatta kış boyunca da devam edecek. Kışın ee, çiçeğini de açacak arkadaşlar. Öncelikle bakımından bahsedelim. Arkadaşlar, solgunluk ve buruşmaması için yapraklarının kırış kırış olup sararıp dökülmemesi için lütfen çiçeğinizi serin yerde tutunuz. Çok fazla suyu sevmezler. Haftada bir kere su veriniz. Bir de suyu dinlendirilmiş veriniz arkadaşlar. Yani kabınıza bir gün önceden koyunuz. E, kireçli su falan olmasın. Dinlensin su. Sonrasında e, sulama işlemini yapabilirsiniz. Toprağımı soran arkadaşlarım, ben doğal gübreli toprak kullanıyorum. Doğal gübre nedir diye soran arkadaşlar. Doğal gübre e, büyükbaş hayvanların e, çok affedersiniz böyle e, ahırlarda olan gübreleri, öyle söyleyeyim. Bunları tabii yaş bir şekilde toprağa koymayacağız. Çiçeklerimize koymayacağız. Bu kuruyor arkadaşlar. En az bir, bir, bir sene kadar kuruyup artık toprak haline gelmesi lazım ki bu doğal gübre diyoruz biz buna. Köylerde e, seralara, bahçelere, tarlalara doğal gübre koyuluyor. Bu da hem sebzelerin hem meyvelerin hem de e, ekilen tüm mahsullerin daha güzel yetişmesini, büyümesini sağlıyor. Aynı şekilde çiçekler için de geçerlidir. Ben hem doğal gübreli toprak ile çiçeklerimi ekiyorum, hem de e, senede en az iki kere, üç kere e, bir seneye bunu e, yayıyorum. Yani Üç buçuk ayda falan senede iki kere, üç kere doğal gübre mutlaka saksımın, toprağımın üzerine de gübreleme amaçlı koyuyorum. Evdeki tüm çiçeklerimi böyle bir toprak ile ekiyorum arkadaşlar. Vitaminler de veriyorum. Dediğim gibi yaz aylarında en fazla verdiğim üç vitaminden bahsedeceğim bugün sizlere. Bunları mutlaka sıcak yaz aylarında çiçeklerinize uygulayın. Ee, yılbaşı çiçeklerinizin solgunlukları gider, daha güçlü kökleri oluşur ve yeni yeni dallar çıkartarak yazın büyür. Kışın ise bu verdiğimiz vitaminlerin karşılığını bol bol tomurcuklanıp çiçek açarak yılbaşı çiçeklerinden alabilirsiniz arkadaşlar. Bu vitaminlerden bir tanesi, öncelikle şunu söyleyeyim, bir tanesi yumurta kabuğudur arkadaşlar. Yumurta kabuklarını haşlıyorum. Hem suyunu hem kabuklarından faydalanıyorum. Haşladığım yumurta kabuklarının suyunu bir bardak olarak saksıya döküyorum. Kabuklarını da robottan geçirip yine saksının üzerine koyuyorum. Bu işlemi orkidelere de yapıyorum. Orkidelerim pıtır pıtır çiçek açıyor. Kesinlikle yumurta kabuğundaki kalsiyum çiçeklere çok iyi geliyor. Bunu sizler de çiçeklerinize deneyiniz arkadaşlar. Sonuç mükemmel. İkinci vitaminim ise yine yaz aylarında vermeniz gereken aspirin arkadaşlar. Şöyle bir tane büyük aspirini bir litre suyun içerisinde eritiniz. bir litre suyun içerisinde bir tane büyük aspirin erittikten sonra bir bardak olarak saksıya dökünüz. Yılbaşı çiçeklerine ve evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Bu sizlere söylediğim vitaminleri. Ee, üçüncü vitaminimiz ise bu da yine etkili. Gerçekten köklerine ve toprağına çok iyi geliyor. Hemen şöyle göstereyim. Nedir bu? Bu pekmez arkadaşlar. Evde herhangi bir pekmeziniz var ise hiç fark etmez. Pekmez olsun sadece. Bir tatlı kaşığı pekmezi yine bir litre suyun içerisinde iyice karıştırıyorum. Yine bir çay bardağı olarak saksılara döküyorum. Göreceksiniz ki sizin de kökleri, çiçeklerinizin kökleri daha güçlü olacak ve çiçeğiniz daha güzel coşmuş bir şekilde büyümeye devam edecek. Hemen sizlere büyük yılbaşı çiçeğimi de göstereyim. Evet, bu da e, diğerlerine göre biraz daha büyük olan yılbaşı çiçeğim. Zaten e, bundan yavru alaraktan az önce gösterdiğim yılbaşı çiçeklerinin çoğaltma işlemini yapmıştım daha önce. Aspirinli suyu e, dediğim gibi ayda sık sık veriyorum. Bir de bugün çiçeklerimin e, yıkama günü arkadaşlar. Çiçeklerinizin yıkama işlemini yapabilirsiniz. Fıskiye akan bir suyun altında, yani e, Çok az akan bir fıskiye akan bir suyun altında çiçeklerinizi on beş günde bir dallarınızı, dallarını tek tek yıkayabilirsiniz. E, bu çiçeğin hem dallarının üzerindeki tozları alıyor hem daha güzel bir görünüm katıyor. Çiçeğinize iyi geliyor arkadaşlar. Hani yılbaşı çiçeği çok suyu sevmez fakat, e, dediğim gibi on beş günde bir yıkanması şart. Bu işlemi de sade bir su ile, fıskiye akan bir su ile yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sonrasında yine çiçeğinizi aynı yerine alınız. Çok fazla yerini değişmemeye özen gösteriniz. Yerini değişen yılbaşı çiçekleri, e, bazen yerini sevmediği için küsebiliyor arkadaşlar. Evet, çoğaltma işlemini zaten her videomda söylüyorum. Ne zaman? Sonbahar kış aylarında daha güzel, verimli olur. Daha çabuk tutar soğuk havalarda. Evet sevgili arkadaşlar, büyük saksılara ekin diyorum. Evet, bunu da çok yorumlarda sormuşsunuz. E, zaten küçük saksıya ekip de köklendirdiğiniz zaman da siz bunu mutlaka büyük saksıya mecburen alacaksınız. Çünkü e, böyle gördüğünüz gibi küçük saksıda böyle olmaz. Büyük saksıda büyümesi çiçek e, daha güzel gelişir. Daha sonradan uğraşmamak için bence büyük saksıya ekiniz. Hemen de e, tutar ve daha güzel gelişir. Evet arkadaşlar, bu üç vitamini ve büyükbaş hayvan gübresini mutlaka dediğim zamanlarda, dediğim e, aylarda çiçeklerinize veriniz. Sizin de yılbaşı çiçekleriniz canlı, yemyeşil, dipdiri olarak büyümeye devam etsin. Evet, kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı e, yapın. Ben hepsini okuyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım.